Ne yapıyorsunuz siz bakalım? Gel. Gel. Güzellerim benim. Oh benim güzel çocuğum benim. Oh. Yerim ben sizi ya. Siz çok tatlısınız. Dur ama ama düşüreceğim beni. Düşüreceğim. <laughs> Düşüreceksin beni. Kuzucuğum. Bak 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 bak. Hadi siz oynayın, ben sizi çekeyim, olmaz mı? Hadi oynayın bakalım. <laughs> Nereye gidiyorsunuz? Hı? Bak bak bak. Kediyi kovalayacaklar şimdi bak. Öyle yapmayın.